08 Artvin Haber ailesi, hepinize Artvin Borçka'dan selam, saygılar sunuyorum. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi 08 Artvin Haberimizin yöneticisi Sami Özçelik'le birlikteyiz. Sami Özçelik'le bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Ve öncelikle Sami arkadaşımızdan ricam, biz sizi özgeçmişinizle birlikte tanıyabilir miyiz?
Öncelikle ben de bizi izleyen 08 Haber ailesine merhabalar diyorum ve şu anda Borçka'dan İsmet Acar tesislerinin bulunduğu güzel mekandan herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugün ayrıca Babalar Günü olduğu için bütün babaların gününü kutluyorum. Şimdi Sami Özçelik
Sami Özçelik gibi bir
iki evresi var. Birinci evresi bir müzisyenlik geçmişim var benim.
Evet.
İkinci evresi gazetecilik geçmişimiz var. Yaklaşık 20 yıla yakın müzisyenlik yaptım. Ve Dilfez türküsü gibi bir türküyü de Artvin'e kazandırmış olduk. Sevgili Yaşanur Yüksel'le birlikte sözlerini Yılmaz, çok özür diliyorum, Yalçın Temiz'in yazdığı Dilfez'i. Ve daha sonra birçok eser var daha ortaya çıkmamış, kazandırdığım. İşte mesela Borçka Hemşin'in ilk müziğini yapan kişilerden bir de benim. Daha doğrusu benim, benden önce Borçka Hemşin yok. Rize Hemşin vardır falan filan ama Borçka Hemşin yok. Müzisyenlik yaşamımdan sonra 1998-99'dan sonra, özellikle depremden sonra gazetecilik sektöründe bir eksiklik hissettim. Yani gazetelere baktığım zaman, yerel gazetelere özellikle, ya sorundan çok yani normal şeyler yazılıyor. Dedim ki hayır, gazetecilik bu olmamalı. Halkın sesi kulağı olmalı. Halkın nefesi olmalı. Halk size güvenmeli.
Evet.
Ve var olan sorun tıpkı bu köprü gibi iletilmeli yetkililere diye. Daha sonra 2002 yılında 08 Artvin, 08 Haber kuruldu. Artvin yok. 08 Haber gazetesi.
Evet.
Kurucularından biri de benim. Sedat Varan. O zaman 2003 yılında yayına başladık. Ve aktif gazetecilik o zaman tam 20 yıl olmuş, az değil. Ondan sonra biz köşe yazılarımızda hakikaten bu yönde çalışmalar yaptık. Bu yönde yazılar yazdık. Birçok sorunu Yetkililere ilettik ve inanın %70, %80 yazılan sorunların bir şekilde çözümü de geldi. Dolayısıyla eğer siz bir isim yaparsanız zaten siz kendiniz yapamıyorsunuz. Halk size o şeyi veriyor. O ayağı verir. Siz yaptığınızda, yazdığınızda halkın gönlünü kazanırsınız, güvenini kazanırsınız. Böyle devam eder. Gazetecilik bu şekilde devam etti ve 2022 geçen yılda emekli oldum. O açıdan bütün emekli olan arkadaşlarımıza da buradan ayrıca selamlarımı gönderiyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu şekilde devam ettim. Tabii gazetecilik çok güzel bir şey. Şimdi Artvin 08 Haber ailesine de 2 yıl önce Turgut Topal'ın, değerli ağabeyimizin birlikte olabilir miyiz, çalışabilir miyiz, neden olmasın dedik, girdik. Ve hakikaten bu kanal 2017'de zannedersem kuruldu.
Evet. Evet.
Bir sosyal medya.
Sosyal medya. Evet.
Dolayısıyla çok güzel <coughs> bir görev yapmaya başladı. Herkese haberler, doğru haberler, doğru paylaşımlar yaptı ve bugünlere kadar geldi. Bugün Artvin 08 Haber ailesi ve sayfası artık kendini aşmış durumda.
Kesinlikle.
Aslında bugün onu konuşacağız.
Evet, aşan noktaya geleceğiz.
Evet, onu konuşacağız ama habercilik yapmaya devam edeceğiz. Gerçekten bu doğanın, bu halkın sokak hayvanlarından tutun da havada uçan kuşların sorunlarını, çözümlerini anlatmaya devam edeceğiz.
28.008 Artvin Haber ailesiyiz Sami.
28 bin takipçi var.
Takipçimiz var.
Evet.
Güzel bir rakam, güzel bir aile. Güzel bir şeyler yapıyoruz. Çok güzel övgüler alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sayfa adına, Artvin adına, Artvin vatandaşı olarak. <clears throat> Fakat 2-3 gün öncesi bir yazı yazdın.
Evet.
8 dakika dayanamadınız diye. Bu yazı yani çığır açtı. Yani sayfayı geçti.
Rekor kırdı.
Bizi aştı, Artvin'i aştı.
Artvin Borçka'yı açtı, Artvin'i açtı. Türkiye fenomen rakamlarına doğru gidiyor.
Yani 2017'den bugüne belki de birinci duruma gelen bir yazı.
Evet. En çok paylaşılan ve en çok erişilen yazı oldu.
Bu nedir? Bunun bir hikayesini anlatır mısın?
Hikayesi bu yazı bana bir ağabeyimizden gelmişti ve ben hakikaten çok etkilendim. O çok yani enteresan bir yazı o. 8 dakika dayanamadınız, çok özür dilerim. Bu arada konuşamadığım için dayanamadığınız yazısında benim de dikkatimi çekti.
<laughs> Evet.
Nedir diye. Ama başlığı o değildi. Normal bir yazıydı. Uluslararası başlık bana ait.
Başlık sana ait değil mi?
Evet. Uluslararası bir yarışmada 10 dakikalık kısa film yarışmasında en iyi film seçilen bir filmin galası ya da gösterimi yapılıyor. İnsanlar da merak ediyor. Dünyada 10 dakikalık kısa film seçilmiş, en iyi film, acaba içinde ne var diye insanlar geliyor, sinema salonunu dolduruyorlar.
Evet.
8 dakika boyunca kamera sadece tavanı çekmiş. Sadece tavanı.
Evet.
Ve geriye 2 dakika kalıyor. Yani 10 dakika bitmek üzere ve vatandaş şunu diyor: ya biz tavanı izlemek için mi geldik buraya? Bu ne rezalet? Bu ne aldatmacadır? Yazıktır paramıza. Bir de para vermişler tabii.
Evet.
Tam o kalkacakken kameranın açısı yavaş yavaş aşağıya döner ve bir göz tavana bakıyor. %100 omurilik felç olmuş bir hasta bu. O zaman şöyle diyorlar: siz 8 dakika dayanamadınız. Oradaki hasta 8 yıldır tavana bakıyor.
Ömrü boyunca belki de.
O 8 yıl geçmiş. Ömür boyunca da ölene kadar da oraya bakacak. Bu aslında toplumsal öğreti. Çok önemli. Hepimizi ilgilendiriyor. Burada siyaset yok. Burada sağ sol, kadın, erkek, yaşlı falan yok. Burada bir insanlık söz konusu. Yani insanların ki günümüzde iyice duygusuzlaşan, iyice hissizleşen sinir uçlarına dokunuyor bu paylaşım. Paylaştıktan sonra tabii aradan birkaç saat geçti. Bir tuhaflık hissetmeye başladım. İnanılmaz hızlı gidiyordu. Bir anda 50 bin, 70 bin, 80 bin, 100 bin, 130 bin dedim, ne oluyor <laughs> falan filan.
Değil mi yani? Evet.
Yani daha 3 gün olmadı bak. 3 gün olmadı. 20, 27, 28 saat falandır. Ondan sonra işte dün beraber geldiğimizde 2 milyon 300 bindi. Şu anda 2 milyon 800 bini geçiyor. 800 bin. 3 milyona doğru gidiyor. 3 günde 3 milyon. Bu çok büyük bir erişimdir. Dolayısıyla 08 Artvin Haber gerçekten artık her yere ulaşabiliyor, izlenebiliyor ve bir halkın ve izleyenlerin veya üyelerimizin de güvenini kazanmış.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Turgut Topal ağabeyimizle birlikte yani bunun ticari hiç yanı yok, onu söyleyeyim.
Evet.
Hayır, hiç yok, hiç sıfır. Gönül, gönüllülük esası.
Evet.
Birçok dostlarımızın mesajlarını yayınlıyoruz. Onların ölüm haberleri, düğün haberleri, efendim yol haberleri.
Artvin'e dair, Türkiye geneline dair ne varsa.
Yani aynen öyle. İnsanlığa dair, topluma dair her şey bu sayfada yayınlanıyor. Dolayısıyla çok önemli bir görev görüyor. Haliyle Artvin 08 Haber gerçekten sizin, hepimizin bir haber kanalı durumuna geldi. Dolayısıyla diyorum ki takip etmeye devam edin bizi. Artvin'i de biz anlatmaya devam edeceğiz.
Biz 08 Artvin Haberi olarak. Evet, başka soracağım bir şey varsa onu da cevaplayalım.
Soracağım çok şey var Sami'ciğim. Şimdi biz gazeteci olarak Artvin'e dair bütün haber kaydı olan ne varsa haberini yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bizi değişik yönlere çekmeye kalktıysalar dahi biz çizgimizden aşmadık, geçmedik.
Şunu söyleyeyim, bak onu söyleyecektim. Teşekkür ederim hatırlattığın için.
Evet.
Sayfada bizim mesela senin paylaştığın veya benim paylaştığım paylaşımlara karşı terbiyesizce veya sınırlarını aşan şekilde yorum yapanlar hiç kusura bakmasınlar, direkt olarak ait olduğu yerlere gitti zaten.
Bir çizgimiz var yani. Evet.
Çünkü sosyal medyada yer alıyorsanız eleştirilere, demokrasiye, değil mi? Düzgün yazmaya, düzgün konuşmaya, daha yazmasını bilmiyor. Yani bir yorum yazmasını bilmiyor ama yorumunda maksadını aşan cümleler kullanıyor. Bu insanların bizim sayfamızda yeri yok. Hani aile diyoruz ya, ailenin de kuralları var. Öyle değil mi? Dolayısıyla şimdi bu sayfa kesinlikle kendisini bu ülkeye ait hisseden, az önce söylediğim, hani bu ülkenin bütünlüğü, milletin birliği, Atatürkçülük üzerinde ve demokrasi üzerinde mutabakatta bulunan, aynı düşüncede olan insanların sayfasıdır.
Kesinlikle. Evet. Sayfasıdır, evet.
Bu şekilde düşünenler bizim başımızın tacıdır. Ne buyurun efendim, gelin siz de paylaşımlarınızı yapın, siz de düşüncelerinizi aktarın.
Tercihdir, evet.
İnanın göle bir taş attığınız zaman o gölün taşın bir çapı var, tamam mı? Oradan başlar halkalar yayılmaya. Daha sonra genişleyerek gölün kıyısına kadar gider. Bu sayfada gerçekten böyle bir şey yapıyor. Dolayısıyla özel bir sayfa olduğunu söyleyebiliriz. Bize uyanlar zaten orada.
Ha.
Yani 28 bin insan orada.
Evet, kesinlikle.
O açıdan çok güzel.
Şimdi Sami'cim başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa,
Evet. Ekleyeceğim şey şu. Bir şey mi soracaksın ondan sonra?
ekleyeceğim bir şey varsa ekle, ondan sonra evet.
Bitirmek istiyorsun. Şunu söyle. Bu sayfada Borçka ile ilgili, bu sayfada Artvin ile ilgili, Türkiye ile ilgili, dünya ile ilgili, ekonomi, siyaset, aklınıza gelen her alanda yazı yazılabilir. Az önce söylediğimiz çerçeve içerisinde düşüncelerinizi bize aktarabilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sorunlarınızı yazabilirsiniz. Ama kesinlikle biz yani bir angaje olmuş insanlarla bunu yapmıyoruz. Yapmayacağımızı düşünüyoruz. Borçka'da ne diyoruz? Turizm. Dün Kenan abiyle sohbet ettik. Ne dedi?
Evet.
Buradan açılacak bir Muratlı kapısı Şu alandan geçecek Muratlı Kapısı. Başta Batum olmak üzere Borçka, Artvin ve Sarp Kapısı'na inanılmaz bir kolaylık ve fayda sağlayacaktır. Dolayısıyla turizmini konuşuyoruz, ekonomisini konuşuyoruz ve Borçka'nın nasıl kalkınacağıyla ilgili düşüncelerimizi, fikirlerimizi paylaşıyoruz. Örneğin Borçka Belediyesi Demir Elma'nın, değil mi?
Evet, evet.
Tescilini aldı. Şimdi Demir Elma'nın tescilinden <laughs> sonra ne yapacağız? Bu demir elmanın ürünlerini nasıl üreteceğiz, nasıl pazarlayacağız? Bu konu üzerinde de biz de kafamızı yoracağız, yazılar yazacağız.
Evet.
Belediye başkanımız da ona göre aklına yatanları yapacak veya kendi fikirlerini koyacak. <coughs> Borçka'ya bir değer katacaktır. Dolayısıyla bizi takip etmeye devam etsinler. Zaman zaman bu şekilde biz videolarımızı yayınlayıp değerli takipçilerimize ileteceğiz. Evet, bir paylaşım bugün 3 milyona koşuyorsa tıklanması çok önemli bir sayfa.
Evet.
Ve siz de o sayfanın çok değerli insanları olduğunuzu hatırlatmak için bugün sizlerle konuştuk. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın değerli dostlar.
Çok teşekkür ederim Sami. Evet değerli izleyenler, gazeteci meslektaşım Sami Özçelik'in yorumu bu yöndeydi. Bizi izlediğiniz için, bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.